Arkadaşlar selam. Klasman kasmaya devam. Maçımız başlıyor. Rakibimiz Arap. Bilirsiniz Arapları çok severim. İnşallah kazanırız. Sizi de bizi de rezil etmeyiz arkadaşlar. Türkiye bayrağımızla geldik. Rakibimiz bir topu kaptı, bir şeyler oldu ama iyisin Ç. İyisin. Onda CHA ismi. Benimki de ÇMA. Haydi bakalım. Takım ismimiz. Takım küçük ismimiz. 6 pas yaparsa adam adama stratejisi uygulayacağım. Yapmadı ama biz gene de uyguladık. White, Salah, Maradona. Maradona şöyle yüksekten bir Mbappe yaptı oğlum be. Olmadı. Haydi Mbappe sen alırsın. Oo, güzel paslaşıyor. Hemen kapattık önünü. Onu atmadım be. Onu atmadım. Olsun. Olsun. Sıkıntı yok. Maldini. Maldini ne yapıyorsun? De Bruyne. Sneijder. Mbappe. Maradona. Maradona alsana. Kaleciyle karşı karşıya kaldı direkt. Ama Peter Cech. Peter Cech iyisin. Salah indir. İndiremezsin. De Bruyne, Maradona. Ya attım ama Salah varmış orada. Olsun. Sneijder. Şöyle kaçtı. Sneijder. Maradona kaçtı. Mbappe gösterdi ama Ben White çok güzel bir müdahale yaptı. Sıkıştırdık. Tabi her zamanki Arap stratejisi. Topu direkt uzaklaştır gitsin. Sıkışan Arap hep öyle oynar arkadaşlar. Hemen başladı. Sıkıntı yok. Maldini. Güzel bir ara pası denedim ama olmadı. Olmasın. Hemen geriye kaçalım. Geriye doğru koşalım abi. Aldık mı? Aldık. Sneijder. Salah. Mbappe'nin koşu yoluna. Mbappe'den Salah. Bir çift vuruş deneyelim. Yapmadı. Yapmadı. Olsun. Hadi Maradona koş oğlum. De Bruyne. Maradona. Mbappe. Kaleciyle birebir. Mbappe yaz onu. Mbappe. Araplara gol sevinci. Ellerini kollarını bağladık diyoruz arkadaşlar. Ellerini kollarını bağladık diyoruz. Güzelsin. İyisin tabii. Mbappe kardeşim.
Maradona'yı orada gizli forvet oynatıyorum ama oyunu açmaya çalışacak. Yemezler onu, yemezler. Kardeşim benim. Bir daha Mbappe yaptık. Gene Mbappe. Haydi bakalım. Bir gol sevinci daha yakışmaz mı Mbappe kardeşime? Bir gol sevinci daha. İkinci klasmana çıkmak istiyoruz. Bundan önce 3-4 maç oynadım arkadaşlar. Bir tanesini kaybettim. Bir Mbappe daha. Koşusuna kimse yetişemez. Bir Mbappe daha. Mbappe sen ne yapıyorsun bugün? Reis ya. Sen buralara nereden geldin? Seni yaradana kurban olayım ben kaplumbağa.
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım.
Rakibimiz büyük ihtimalle maçtan çıktı. İkinci bir maç olursa uzun, onu da eklerim arkadaşlar. Çıkmadı mı acaba? Yoksa bizi 120 saniye bekletecek mi? Toksik Arap kardeşimiz. Bekletmedi. Toksiklik de yapmadı. Kendi kalene falan atma da bizim videomuzu kötüleştirme be kardeşim. Oyna ya. Bak bizi basacak zannediyor. Gelir miyim ben o oyunlara? Hemen şöyle bir Maldini. Maldini helalim var. Costacurta. Mbappe <laughs> ne kaçıyor bugün ya. De Bruyne, Maradona, Mbappe, Salah'ın koşu yoluna doğru atayım dedim, olmadı. Hemen Nesta ile güzel bir müdahale. Güzel, güzel, çok iyi. Offside. Offside mi oldu? Rakibin de Mbappe'si var, bizim de Mbappe'miz var. Rakibin dizilişine bakmayı unuttum ya da baktıysam da hatırlamıyorum. Ama indiremeyiz bunu. Bugün iyi başladık. İlk maçımızı kazandık az önce. Bu ikinci maçım. İlk maçı kayıt almadım arkadaşlar. Bunu aldık. Tabii çıkmazsa kardeşimiz. Güzel bir 3 gol oldu. Kısa olmasın diye bir şeyler yapacağız bakalım. Rakibimizi bekletmeyelim. 3 pas yapmışız. 3 şut çekmişiz. 3'ü de gol olmuş arkadaşlar bu arada. Rakibimizi beklerken birkaç şeyden bahsedeyim. Arkadaşlar artık şevkim kırılmaya başladı YouTube'la ilgili. Çünkü videolarımı önermiyor. Ya da bilmiyorum, izlenmiyor. Ya bir abone olursanız, bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Tekrardan maçımıza devam edelim.
Rakibimiz hücuma çekti. Biz defansa almadık. Aldı. Direkt otomatikmen yaptım. Ayarlarımı da gösteririm. İstediğiniz bir ayar varsa bana yazabilirsiniz yorumlardan. Ben de size gösteririm arkadaşlar. Mbappe iyisin. Maldini. Maldini'yi 107 olacak şekilde güçlendirdim. Stoper oynatıyorum ben. Bir daha koştu. Upamecano yetişemez ama Costacurta yetişebilir. Ah be. Dedim bir Salah'la bomba atalım. Videomuz daha da güzelleşsin ama geçmedi. Olsun. Attık be. Nesta. Salah. Çok araya kaçırıyor. Maradona'yı da özel basın bastım bu arada. Bütün oyuncularımı özel basın basıyorum ben. Salah. Be havadan vursana oğlum. Bomba vursana. Niye bomba vurmuyorsun? Schneider. Nesta. Aldık. Oraya atmadım ki ben. Maradona'ya attım. Niye böyle yaptın? Kardeşim. Maradona. At be. Bak oyun birden gene değişti. Üzerimize yıkılmaya başladı. Şöyle bir Salah yapalım. Upamecano alsın topu. Arnold'la tekrar alalım. Maradona yapalım. Salah koşsana. Niye koşmuyorsun kardeşim? Öyle bir araya doğru birkaç ya. Oyuncu da değiştirmedik. Schneider, De Bruyne doğru ama Beckenbauer. Maldini, Patrick Vieira, Mbappe alamadı. Costacurta, Schneider, Patrick Vieira. Güzelsin. Abi o öbürü nereden geldi oraya? Kaleye döneceğim. Peter Cech. Araplara Arap gibi oynuyoruz arkadaşlar. 3 atak, 3 gol. Offside'miş. Oyuncu değiştirecek mi acaba arkadaşımız? Oyuncu değiştirirse biz de değiştiririz. Değiştirmezse devam ederiz. Normalde değiştirmem gerekiyor ama o değiştirmediği için ben de değiştirmiyorum. Girsem şimdi maçtan çıkacak. Maradona ne yapıyorsun dayı? Arnold at pasını. Muhammed Salah aldın mı? Alamadın. Maldini. Nesta alırsın. Arnold aldı. Maradona. Mbappe'ye doğru. Mbappe alamadı. De Bruyne. Maldini. Mbappe.
Önünü hemen kapatalım şu şekilde. Lewandowski ile kaçacak. Ama Vieira. Salah indir be. İndiremedik. İndiremedik. Maldini. De Bruyne. Salah'ın böyle koşu yoluna doğru ama Rudiger nereye gidiyorsun dedi. Arkadaşlar maçımız bitti. Bu Arap kardeşimizi de yendik. Şu andaki sıralamamı da göstereyim. 4 atak yapmışız. 3 gol olmuş. Mbappe asist diyorum. Hat-trick yaptı. Güzel bir maç geçirdik. Benim açımdan, rakibimin açısından kötü bir maç geçirdik. 3. klasmanda 5 galibiyet, 6 maç oynamışım. 1 mağlubiyetim var. Tekrardan dediğim gibi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir abone olursanız sevinirim. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Tekrardan Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.